Odaklanamıyorum. Gerçekten iyi bir şey bile sevinecek durumda değilim şu anda. Ya adamcağızın yüzü gözümün önünden gitmiyor Onur.
Geçecek bir tanem. Bunların hepsi geçecek. Şu Mehmet bir gelse de bize hayırlı haberler verse inşallah.
Ee Azime Hanım, demek villaya geri dönüyorsunuz ha?
Allah'a çok şükür geri dönüyoruz. Ait olduğumuz yere, yuvamıza.
Yalnız ben Muzaffer Bey'le konuştum.
Hayırdır, ne konuştun?
Ee, müştemilat konusunu. Kendisi istediğim kadar kalabileceğimi söyledi. Sağ olsun. Evet.
Vay. Demek sinsi altyapı çalışmalarına başladın. Ama bana bak. Ben senin o altyapı çalışmalarına, altyapılarına bomba koyarım ha.
Çok rica ederim. Sonuçta koskoca villa. Elbet Muzaffer Bey size orada bir oda tahsis edecektir Azime Hanım. Öyle düşünüyorum yani.
Nerede? Bunlar karınca sürüsü gibi be. Bana oda kalmadı. Bir tane küçük hol var.
Nasıl yani? Senin şimdi kalacak yerin yok mu? Çok rica ederim. Benim gönlüm buna müsaade etmez, el vermez efendim. Yani evimin kapıları sana sonuna kadar açık. İstediğin kadar misafirim olabilirsin. Başımın üstünde yerim var yani.
Eksik olma da. Ben sana kalmadım.
Vallahi bence halam ne yapar ne eder villada kendine kalacak bir yer bulur. Ama bak hala sakın benim odamda gözün olmasın, kimseyle paylaşmam, söyleyeyim şimdiden.
<laughs> Çok komiksin. Azime bağ bağışlamış. Bunlar bir salkımı çok görmüşler. Önüne bak.
Bakıyorum. Efendim, buyursunlar. Buyurun, ben buradayım. Beklemedeyim, sıkıntı yok. Ha, Azime Hanım, e, efendim e, ben burada beklemedeyim. Bilginiz olsun istedim.
Bekleyeceksin tabii. İşim bu.
Arkadaş ne yapsak yaranamıyoruz ya. Bu ne asiliktir ya. Zeynep benim.
Maalesef girdiniz bu evden bir daha çıkamayacaksınız.
Pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Koş, koş.
Ah vurdum be.
Kim kazanıyor şimdi?
Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum.
Daha oyun bitmedi. Yakışıklı, daha yeni başlıyor. Hadi bakalım.
Al o zaman, bu da benden sana. Gol!
Vay be.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Aysun, sen bu oyunu oynayamazsın. Bu oyun çok zor. Habire yeni oyun başlatıyorsunuz. Beni hiç oynatmıyorsunuz. Ben anneme söyleyeceğim ya.
Dur, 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 dur. Öyle hemen pes etmek yok Aysun. Mert, niye kardeşinizi de oyuna almıyorsunuz?
Aysun bu oyunu oynayamaz. Bu oyun çok zor. Bir de erkek oyunu.
Ho.
Bu oyun bitsin, biz sonra sana başka oyun açalım, olur mu?
Olmaz öyle şey. Ne yani, bu oyunu bir tek siz mi iyi oynuyorsunuz? Tamam madem öyle, ben de Aysun'un takımında olacağım. Ekip olalım, kozlarımızı paylaşalım.
Na, na, nasıl yani? Şimdi siz Aysun'la maç oynayacaksınız?
Evet. İkimiz size karşı takım olacağız. Var mısınız?
Varız.
Varız.
Hı, o zaman çıkar bakalım yedek konsolları. Geç bakalım Aysun. Otur bakalım sen de.
Hadi getir konsolları bak. Getir, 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 getir.
Neredeymiş? Hı. Ver.
Gel. Biz yeneceğiz onları.
Kazanacağız.
O zaman siz kaşındınız.
Siz kaçındınız?
Hadi.
Üç, iki, bir. Açtım. Ve şunu da açtım hadi.
Koş, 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 koş.
Bismillah. Tuğba Hanım, sizin hastanede olmanız gerekmiyor mu, bu ne?
Sen beni bırak Lütfi de. Ne yapıyorsun burada onu söyle.
Ha, e, Nefise Hanımlar villaya taşınıyorlar da üzerinize afiyet. <laughs> Onları almaya geldim. Ben onları götüreceğim.
Villaya mı?
Evet evet. En sonunda. Hı hı.
Ay çok güzel.
Evet.
Al bakalım. Sus sus sus, bir şey olmayacak, ölmeyeceksin. Sadece biraz uyuyacaksın. Nefise, Azime, Küçük Cihan. Ödeşme zamanı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.